Onun için bu seçim meselesi arkadaşlar bellidir. Yani biz de görüyoruz. Bugün de biz dediğimiz ben değil. Bütün alimler. Bütün alimler görüyorlar. Seçime girmenin bir mahsuru yoktur. İçtihad ediyorlar, diyorlar girmek bir mahsuru yoktur. Girebilirsin. Onun için bu içtihadi mesele kimse diyemez. Kimse hata yaptı. Bugün de alimler hepsi diyorlar ki oy verebilirsin, bir mahsuru yoktur. Özellikle bugün de İslam devleti olmadığı için Müslümanların üzerinden nasıl bu küfür sisteminde nefes aldırabilir? Yani Müslümanlar basamak basamak kalkışı, o merdivenleri çıka, basamak basamak çıkarak nasıl şeriatı getirmeye en son basamağa ulaşabilirler? Bunlar ne yapıyorlar? Çi basamak yapıyorsun, tak diye bir tane vuruyorlar, sana aşağı indiriyorlar. Çi basamak yapıyorsun, abesle iştigal ediyorsun. Ama burada sistemin içinde bir taneyi getirsen, seni engellemese, bırak git, sen de git, o da geçsin, kafir de geçsin, Müslüman da geçsin, ateist de geçsin, her çeşit hürdür gitsin. Bu bizim lehimizedir, onların aleyhinedir. Ondan dolayı İslam alimleri oy verilir demişler. Oy verilmez kim demiş bilmiyorum. Ben şahsen bilmiyorum. Bilen bir alim bilmiyorum desin oy verilmez. Benzer bir günde diyorlar işte filan hoca filan hoca. Ben alimden bahsediyorum filan hoca. Sen dört tane, on tane, yirmi tane genç toparlanmışsınız, bir tane hoca ilan etmişsiniz. Yani bir tane üç dört tane kitabı var. Alimler onay vermemiş ona ama sizin yanınızda bu allame-i cihandır. Biz bunlardan bahsetmiyoruz. Biz hocalardan bahsediyoruz. Bu İslam alemindeki meşhur alimler, fıkıhta muteber olanlar hepsi diyorlar ki oy verilir. Bazen de oy verilmek diyorlar şarttır. Olmazsa olmazdır. Bazı ülkede şarttır, bazı ülkede şart değil, keyfidir. Bazı ülkede caiz değil. Yerine, zamanına, mekanına göre değişir. Yani Türkiye'de, Türkiye'de şarttır. Olmasa olmazdır. O şahsın hanımı başörtüsü kapalıysa bunu Cumhurbaşkanı köşküne götürmez. O zaman da ne oldu? Biz oy vermesek o gidemez, basamakları biz de geçemeyiz. O zaman ne oldu? Olmasa olmaz oldu. مَا لَا يَقُومْ بِهِ الْوَاجِبْ فَهُوَ vacib. Bu kaide usul fıkıhta nedir? Bir vacibi yapmak için bir mesele onun önünde engel ise o bizim üzerimize vacip olur. O zaman biz oy vermeyi vacip demiştik. Eydir. Kalkmadı bu vücubat, hayır. Bugün de evcebul vücub oldu. Çünkü biz merdiveni çıktık çıktık yetişeceğiz. Eğer biz burada oyumuzu kullanmasak doğru tarafta ne olur? Bir de merdiven bir düğmeyle sıyrancık olur. Şık diye bir de aşağı ineceğiz. İkinci başladığımız köşeye geleceğiz. Noktaya geleceğiz. yirmi senedir bak olur. Bir de döneriz. Bu sefer karşı taraf yirmi senede yaptıkları hatayı iyi bildiler. Başlarına ne geldiklerini de bildiler. Nasıl bizim önümüz açıldı? Bu sefer daha planlı, daha şiddetli Gelirler acısını çıkartırlar Müslümanlar. Onun için biz sona yetiştik elhamdülillah. Şimdi bu vermemiz şart oldu. Olmasa olmaz oldu. Seçimde yen varız, yen yok oluruz. Tabi bu da Allah bilir. Ama bu Allah bize akıl mantık vermiş sebepler dünyasıdır. Bir artı bir iki. Onuyla biz görüyoruz bu sefer seçimde oyumuzu vereceğiz. Kime vereceğiz? Kim bizim dinimiz için çalışıyor. Bizim yok, ben demiyorum bu şimdi baştaki Cumhurbaşkanı Hazreti Ömer'dir. O bu Cumhurbaşkanı ferezen desek bu layık bir Müslüman değil. Layık. Yine biz buna veririz. Neden? Çünkü adam üzerimizden yükü alıyor. Buna da alimler usul fıkıhta bir kaide var. Ehven-i şer. Ehven-i şer nedir? Yani iki kötü var. Biri daha az kötüdür. O daha az kötüyü seçmek Allah bizi mükellef kılmıştır. Yarın seçmesek bizden sorar. Niye seçmediniz? Sorar bizden. Anlatabildim? Bazen de takva ile fetva arasındadır. O şahsa ait olduğunda. Ama ümmete ait olduğunda hayır sorar bizden. Çünkü bakın Mekke'de Müslümanlar yirmi üç on üç sene aziyet çektiler. Evet dinlerinden taviz vermediler. Ama siyaset de kullandılar. Gizlendiler, takiye yaptılar, gizli toplantı yaptılar, Habeşe'ye hicret ettiler. Bunlar sebeplerdir. Anlatabildim mi? Ama taviz vermediler. Biz de bugün de taviz vermiyoruz. İşte parlamentoya girmek küfürdür, sen de oy veriyorsun. Bana ne? Ben oy vermiyorum o parlamentoya girsin. Zaten o versem vermesem girmiş. Ahmet olmasın Mahmud, Mahmud olmasın filan. Hepsi girer parlamentoya. Yani ben bugün de oy vermesem parlamento iptal mı olur? Hayır, devam ediyor. yüz senedir yüz sene daha edebilir. Ama beni Allah benden sorar. Sana fırsat geldi niye kullanmadın? İlaç verdim niye almadın? Olmaz mı? Sonra sebepler dünyasıdır. Onun için biz kullanmamız lazım ki kurtarırız. Onun için gençlere nasihatim bu konuda ne yapsınlar? En azından aydın olsunlar, okusunlar. Ya kim diyor oy verilmez? Kim diyor oy vermek? Ya bir okuyun. Gidin alimler, bu kadar dünya alim var. Bu ayetleri bilmiyordu. İki tane ayet getirmişsin. Allah'tan hükmü hükmetmeyen, işte Resulullah Darün Nedve'ye girmedi, işte bilmem ne. Bunları alimler bilmiyordu. Sen geldin şu anda bunları bildin. Olmaz. Anlatabildim mi? İnsan haddini bilecektir. Arkadaşlar bu seçim tam kırılma noktası. Bu seçim kırılma noktasıdır. Ondan dolayı biz ne yapacağız? Bu seçimde kırılmaktan kurtarmak için doğru kullanacağız. Ha tutmadı, biz verdik. O bir taraf kazandı. Kadere inan, iman diye bir şeyimiz var. Kadere iman ediyoruz. Bizim Allah Teala akıl verdi, sebepler dünyası bunu aldık. Olmadıysa her şeyde bir hayır var. Bu kadere de biz inanıyoruz. Onun için bu seçimde benim tavsiyem, bu seçimde oy vermeyen sorguya çekilir arkadaşlar. Allahu alem. Benim itikadıma göre sorguya çekilir. Sorgusu nedir bu seçimin? Çünkü kırılma noktasıdır. Bakın Türkiye öyle ilerlemiş ki bütün Batı, Amerika, koskocaman Amerika akıllı seviyesini indirmiş. Türkiye'ye nasıl engel olur? Bu adam başta kalmasın, bu parti başta kalmasın.
Bu sistem gitsin, eski sistem gelsin. Eskiden oturulan tamam beyefendiler. Şu anda bakın yirmi üç seçimi iki hafta sonra eğer Cumhur İttifakı kazandıysa Çin Asya'da süper güçtür. Amerika'ya, Rusya'ya ben buradayım diyebiliyor. Türkiye'de diyebilir. Bütün yaptıklarımız teknolojisidir, filandır, filan filandır. Hepsi ilerlemiş. Yarın hepsi döner sıfıra. Bir de dersin ya öyle olmaz. Ya öyle olmaz değil. Bu kesimin zaten tarihinde bu var. Tarihte var. Adam bin dokuz yüz otuzda uçak fabrikası kurdu. yirmi yedi otuz yedi mi uçak üretti. Uçakları e, kurda yaptılar. Yeşilköy. Yeri o adamın fabrikasıydı. El koydular. Devlete zimmetine geçirdiler. Adam kahrından öldü. Vatansever bir adam. Müslümandır değil bilmiyorum onu. Yani dindardır değil. Ama vatansever bir adam. Kahrından öldü. Ondan sonra ne yaptılar? Boru yaptılar. Sopa borusu. Övünüyorlar, reklam yapıyorlar. Türkiye'leri sopa borusu yapıyor. Bilmem kaset yapıyor, bilmem ne yapıyor. Bunlar da ne övündü? Tarihlerinde var. Bütün teknoloji alt üst olur. Bu seçimler her şey sorguya çekilir bir seçim. Bir de Türkiye şu anda bütün dünyada Müslümanların ümididir. Yani bak en son Sudan ne oldu? Arabistan yüz seksen derece dönüş yaptı. Irak, Suriye, Mısır, Lübnan, tüm yer, Yemen, her yer karma karışık olmuştur. E zaten İran'da Müslümanlara düşman. Her yerde sıkışmışız. Bir umut buradadır. Allah umutlarımızı inşallah boşa çıkarmaz.
Amin.